Bugün arkadaşlar İtalyan brainrot vücudunun içine gireceğiz. Amacımız küçük zombiyi bulup kurtarmak ve sondaki hazineyi bulmak. Anne, acaba küçük zombi hangi vücudun içindedir ki? Sanırım Udin Din Dun'da olabilir. Bekle Udin Din Dun, geliyorum. Vaa! Ana, Udin Din Dun, Madin Din Dun, küçük zombi gördün mü? Seni anlayamıyorum dostum. Ha, bench press mi yapmamı istiyorsun? Tamam. Ee, bir. Ama bu benim elime göre değil. He? Ne var be orada? Ha, sen benim bununla oynamamı istiyorsun da benim şu an bununla oynayacak vaktim yok. Küçük zombiyi bul bana. Allah, sinirlendi galiba, eve gidiyor. Eve bir gireyim la. Ne var orada? Ha, sandığı açmamı istiyorsun. Tamam. Ona tabanca çıktı, tamam. Sen de tabanca al. Bak orada bir tane daha var. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Bu lazerler de ne iş böyle? He, durmamı mı söylüyorsun? Niye ki? Ha, ilerisi tehlikeli ama bunu yapmak zorundayım. He, eğitimini tamamlayamazsam burada mı kalırım? O zaman eğitimini tamamlarım ben de. Bebek udin dindun madin dindun. Ana, şu lazerlere bakın. Burada nasıl geçeceğim? Aa! Ee, burada bir çarpı işareti var. Ee, ne var lan orada? Aa, bu paralar benim için mi? Çok teşekkür ederim Odededon. Ee, oraya mı gitmeliyiz? Ne var ki orada? Düşmanlarımız mı? Ana!
Buraya gel Mustafa!
O dindidon madindidon, sana ne oldu böyle, büyümüşsün, kocaman olmuşsun.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Dur geleceğim ben de ama gelemiyorum.
Hiçbir yere gelemezsin Mustafa!
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Aa!
Yardımın için çok teşekkür ederim Udindindun madindindun. Küçük zombi burada mısın? Anam burada değil. He, geri mi dönmeliyim?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Diğer İtalyan brainrot vücutlarına mı girmeliyim? <laughs> Tamam. Anne, ne küçük zombi bulabildim ne de büyük ödülü. Neyse, Tok Tok Sahur'un vücudunda belki küçük zombi ödül vardır. Uaa! Bebek Tok Tok Sahur, sakin ol. Şimdi sana Mustafa yardım edecek de. Seni ben nasıl kurtaracağım ki lapotanın üstünden? He, kumlarımı kırayım. İyi tamam. Sana bir sorum olacak. Küçük zombiyi ya da büyük ödülü gördün mü?
Hayır mı? Aa, görse şaşardım zaten. Ana tamam. Sanırım bu kumlar sana yeterli olur. Şimdi şöyle koyuyorum. Dikkatli gel, tamam mı? Rica ederim bebek tok tok sahur. Ee, ileride ne var? Hı, tehlikeli mi? Bunu dedi Duma da söylemişti. Durmam mı gerek? Hı, nasıl gidebiliyorsun öyle? Ha, yukarıdaki tuğlaları takip edeceğim. E, tamam o zaman. Da, ama çok korkuyorum bebek tok tok sahur. Korkmamalı mıyım? Ama dur bir dakika, oradan değil şuradan geç şuradan. Allah'ım ya da kendi evindeki yolu da bilmiyor. <laughs> Bir daha bana bağırma bebek tok tok sahur, sanki kötü bir şey dedim Allah. Düşüyorduk arkadaşlar. Ana şimdi şuradan şöyle. Buradan sağ. Buranın sonu neydi be? Ee, oradan mı? Tamam dur geliyorum. Dur şurada sol yapacağız herhalde. Evet buradan. Ee, ah tamam. Ee, bebek tuk tuk sahur oradaki de ne? Ana! Ölümsüzlük totemini ne yapacaksın? Bana yardım et bebek tuk tuk sahur.
Tung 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 sahur.
Ana! Senin sesin kalınlaşmış la. Sen bebek falan değilsin artık. Tamam be tamam.
Tung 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 sahur.
Ölümsüzlük totemi kullandığın için böyle olduğunu zaten ben de biliyorum. Hey, ne var orada, ne var? Haydi sen de tuk tuk sahur.
Tung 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 sahur.
<laughs> Lan ödül sandığı için ölmeye değer miydi be? <laughs> Seni ben dost bilmiştim tok tok sahur ama maalesef dost acı söyler. Bu ödüle tek ben sahip olacağım. <laughs> Şu gökkuşağı kazmasıyla kılıcı arkadaşlar çok iyi oldu. Şu bloklarla A'yı da alayım. Belki diğer vücutlarda iş görebilir. Sonuçta. Ama bir dakika ya, büyük ödül bu değildi ki. Bu sadece normal bir ödül. Hala küçük zombiyle büyük ödüle ulaşmış değilim. Aa, küçük zombi burada da yok. Şiponiro Golibiro. Umalım da senin vücudunda büyük ödül ya da küçük zombi olsun. Aa! Ana, Şiponiro Golibiro'ya bakın siz. Sanırım dedektif yapıyor diyeceğim de. Ne yapıyorsun la? Niye o kartoplarını bana atıyorsun? <laughs> Dedektif alanından uzak durmalı mıyım? Ama ileriye gitmem lazım Şiponero Golibiro bak. Yoksa kartopumdan senin de tadını alırsın. <laughs> Tam kafanda vurdum. Hii, ana ne oldu la sana? Galiba başını yaralamış olmalıyım. Sana sadece yardım etmeye çalışıyorum Şiponero Golibiro. Gel şuraya gel. Ana doktor var. Gel sana belki yardım eder.
Tedavi istemiyor musun? Hı? Gitme dur, bak doktor orada. Sorunu nedir? Doktor bey biz... Gelsene buraya. Allah'ım ya. Ee, biz gelir misin diyorum sana. Anlatır mısın artık sorunu? Biz demin şurada kartopu oynuyorduk. Ben yanlışlıkla galiba büyük bir kartopu attım. Kafasına vurdu.
Bir bakayım.
Hmm.
Evet, kafası yaralı görünüyor ama sıyrık bu, bir şey olmaz.
Anne, bunun bir de sesi yükseldi. La bana niye vuruyor ki? Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum sana. Hey, o ne la? Ha, beni demek evine davet etmek istiyorsun. Umarım sıcak çayın vardır. Hey, kapıyı niye üstüme kapattın ki? Ana, küçük zombiyi bulmam lazım. O ses de neydi la? Şimoniro Golimiro. Ne oldu la sana? He? Bana niye ateş ediyorsun la? Aa, ben sana hiçbir şey yapmamıştım. Bırak peşimi. Hala geliyor, hala geliyor. Gitme, git, gelme. O ne lan? Burada bir mezar var. Lan Şimoniro Golimiro. Burası senin mezarın olacak. Bir de mezara da girmiyor. Ah! Seni gidi akıllı kuş. Ama ben seni bu mezara atmasını bilirim. Ateş ediyor bir de akıllı seni. Düş lan mezara. <laughs> Sana söylemiştim burası senin mezarın olacak diye. Arkadaşlar şu kenardaki toprakları toplayalım da üstüne kapayalım. Yazık sonuçta yani üstü açıkta kalmasın. Üşür müşür. O ses de ne la? Ana arkadan geldi. Baba baba. Küçük zombi. Ana sen burada mıydın? <laughs> Oğlum artık baban yanında. Hadi acele edelim, çıkalım buradan. Seni bulduğuma o kadar mutluyum ki oğlum. Hadi eve dönelim. Olmaz oğlum. Hala büyük ödülü bulmuş değiliz. Son Bırbır Patapim ve Cappuccino Assassino'nun vücudu kaldı. Sen şu kılıçla kazmanı al ki silahsız kalma oralarda. Bırbır Patapim bekle, geliyoruz. Bebek Bırbır Patapim sakin ol, duvarları vurmana gerek yok. Biz sana yardım ederiz. Hey, yardım edemez miymişiz? Niyeymiş canım? Hı, duvarlar mı sert? Ana bu sert olsa kaç yazarla. Çekil şuradan, çekil çekil. Hey, bir de bana bağırıyor.
O ne bu duvar gecede İzzet?
Bu normal bir duvar değil baba, baksana.
Aa evet.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Neden normal bir duvar olmadığını söylemedin? He, anlamaz mıymışız? Sen sanki çok anlıyorsun. Bir dakika arkadaşlar. Bu bir kızıltaş sistemi gerektiren bir duvar ve buralarda bir yerde bir düğme olmalı. Aha da düğme burada. Açıldı mı?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Açılmış baba.
Aynen, nereye gidiyorsun la Brr Brr Patapim?
Oyunlara yetişmem gerek. Aa!
Hayır, bebek Brr Brr Patapim.
O kadar da demiştim kaçma diye, yolun ortasında gitme diye.
<laughs> O çarpan araba nerede? Nerede? Ne kadar çabuk gitmiş. Neyse. Brr Brr Patapim yolun sonuna kadar devam etmemizi isterdi. Ana bu ne la?
Her yer kan dolu.
Bu kanlar şuraya doğru gidiyor. Hı? Bu ne la, sadece basit birkaç ağaç var. Ama bir dakika arkadaşlar, burada bir banka kapısı var. Hem kilitli, kazmayla açacağım. Aa! Aa!
Tehlikeli tutsak.
Ne var ki acaba içinde? Bir dakika, önce şu lazerlerden bir kurtaralım. Ah tamam.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Hı? Tehlikeli tutsak. Sen miydin Brr Brr Patapim? Bana niye bağırıyorsun ki?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ben senin arkadaşınım.
Ya sen araba kazasında ölmemiş miydin?
Niye küçük zombiye vurdun Brr Brr Patapim?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Adam bana niye vuruyorsun la? Seni şuradan çıkartmaya çalışıyorsa vurmasana.
Baba bir daha bağırma.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bu aklını galiba peynir ekmekle yemiş olmalı küçük zombi. Baksanıza arkadaşlar, hiç normal Brr Brr Patapim'e ah benzemiyor. Lan bu ne lan, bu niye ölmüyor lan, ne kadar güçlü.
Baba çekil, onu çukur kazacağım.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Hey, çukur kazmana gerek kalmadı oğlum. Çoktan işi bitti. Aha ödül sandığı. Umarım güzel bir şey çıkar.
Uy, Sonic Rifle ve elmaslar.
Bunlar diğer gireceğimiz vücutlara ihtiyaç gerektirebilir.
Hayır, anlamıyorum. Büyük ödül niye çıkmadı ki?
Çünkü Brr Brr Patapim'in vücudunda değildi. Ama Cappu Cappuccino Assassino da olabilir. Çünkü sadece o kaldı. Aa! Bebek Cappuccino Assassino, neden ağlıyorsun?
Capu capu cappuccino assassino!
Hey, ağlama artık.
Assassini cappuccini!
Söyle, ne oldu?
Babanı mı kaybettin? Yardımımıza ihtiyacın mı yok? Ama biz buraya yardım için geldik. İstemiyor musun?
Bak oğlum, biz araştırma görevlisiyiz. Yardım ederiz her türlü. Aa, vurmasana.
Küçük zombi şu anda bebek Cappuccino Assassino'nun durumu hiç iyi değil oğlum. Baksana babasını kaybetmiş, yazık. Neyse gelin de şu kapıyı açalım. Bu ne lan böyle? Bir de diğer kapıya bakak. Hı?
Yardım et Mustafa.
Çıkartın bizi. Derse geç kalacağım.
Size yardım edeceğiz. Aa!
Bebek Cappuccino Assassino. Küçük zombi ne yaptın? Gel buraya, kaçma. <laughs> Babanın küçük zombiyle alakası bile yoktu. <laughs> Nereye gittin la? Buradan girmişti ama şimdi yok. Ne oluyor la, bir sarsıntı oluyor. O ne o ne la? Küçük zombi.
Ah, ah, sana söyledim baba. Bebek Cappuccino Assassino'ya güvenmemeliydik.
Oğlum bunun ben de farkındayım da. Sen şuna bak.
Capu capu cappuccino assassino.
Lan bu bebek Cappuccino Assassino'nun babası.
Assassini cappuccini.
Büyük ödül burada olmalı arkadaşlar. Başka vücut kalmadı. Bu ne lan böyle?
Uy, çiş bu çiş.
Ee, keşke daha önce söyleseydin. Aha. Altın elma ve ödül sandığı. Ne oluyor la?
Capu capu cappuccino assassino.
Ee, ödül alamaz mıyım? Sen görürsün, o ödül benim olacak.
Assassini cappuccini.
Al bakayım Sonic Rival'ımın tadına bak.
Baba buna hiçbir şey istemiyor ki.
Aa, şu altın elma her neredeyse yiyeceğim dedim de. Ee, lan bu yiyor. Bu Cappuccino Assassino boyum attı, ne böyle kocaman oldu arkadaşlar.
Aa baba geri çekil.
Capu capu cappuccino assassino.
Küçük zombiden uzak dur lan Cappuccino Assassino.
Assassini cappuccini.
Büyük ödül almalıyım almalıyım. Ona gücümüz yetmez arkadaşlar. Çok büyük ve roketleri var.
Baba sandığı al.
Sadece birini alabildim. <laughs> Şu anda çok fena sinirlendi.
Capu capu cappuccino assassino.
Acayip bağırıyor.
Assassini cappuccini.
Baba o işi hallettim.
Nasıl hallettin la?
Bayıltıcı dumanla bayılttım kısa süreliğine.
Çabuk şu sandığın içindekileri bölüşelim. Tüm silahlarım ve kılıçlarım da gitti. Anne neyse ki büyük ödülü Cappuccino Assassino'dan alabildik arkadaşlar. Bugün İtalyan brainrot vücutlarına girdik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Türk ya, Türk ya.
Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.